Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir haberle karşınızdayız. İlçin Sango ve sevgilisi mutluluk pozu verdi. Kayınvalidinin paylaştığı emojiler gündem oldu. İş insanı Yunus Üzdiken ile sosyal medyada sevgilisi Elçin Sango ile aşk dolu pozlarını paylaştı. Özdiken'in annesi ise çiftin mutluluk pozlarına emojiler paylaştı. Annesinin paylaşımını gören Özdiken ise bir anne klasiği. Canım benim simbolleri renkli renkli sevmiş diyerek espri yaptı. Güzel oyuncu elçin Sangu uzun süredir iş insanı Yunus Özdiken ile aşk yaşıyor. İlişkilerini gözlerden uzakta yaşamayı tercih eden çift önceki gün çimlerin üzerinde aşk pozu verdi. Öz Diken ise sevgilisinin pozlarını kırmızı kalp emoji'siyle Instagram hesabından paylaştı.